Evet millet. Burası gene Gölhisar, Burdur Gölhisar Yamadı Köyü arazisi. Gördüğünüz gibi teli çevirdik. Allah'ın izniyle domuz olayına son verdik. Bu domuzun korktuğu iki şey var. Bir tel, iki kurşun. Kurşun da şu anda yasak olduğuna göre avlayamayacağımıza göre en güzeli tel. Gördüğünüz gibi tek bir teşnek dahi yok arazide. Telin sayesinde buradan bu teli icat edenlere de ayrıca teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi şöyle görüyorsunuz telimizin kuruluş düzeni. Evet şöyle. Yamadı köyünden herkese selamlar.